Ara e, tabii ki özellikle burada kalan oyuncular için hem bir dinlenme hem yeniden hazırlanma şansı veriyor. E, milli takımdaki oyuncularımızın da e, bir kısmı iki maç oynadı, bir kısmı bir maç oynadı. E, oyuncular da döndü, bize katıldılar. E, şimdi bugün tabii ki bazılarını dinlendirdik, rejenerasyon yaptık. E, bir kısmıyla çalıştık. Yarın son antrenmanımızı yapıp e, Bodrum'a gideceğiz. Davinson Sanchez biliyorsunuz e, cezalı olduğu için oynamayacak. E, İsmail Jakobs'un ve Mauro Icardi'nin sakatlıklarından dolayı e, kadroda olmayacaklar. Onun dışında tam kadro e, hazırlandık ve yarın son hazırlığımızı yapıp e, deplasmana gidiyoruz. E, tabii ki Bodrumspor yeni bir takım, e, ligin yeni takımlarından biri. E, şeye de baktığımızda yani e, stat olarak belki e, tabii ki ligde alışık olduğumuz statların dışında bir statta e, oynayacağız. E, zemini bilmiyorum, zemin nasıl olacak. Ama karşımızdaki takım tabii ki özellikle bizim gibi bir takıma karşı e, ellerindekinin en fazlasını yapmaya çalışacaklar. Daha bir arada hazırlandı tabii ki, e, daha bize odaklı hazırlandılar. E, benim de dediğim gibi yarın son antrenmanımızı yapıp biz de kendi oyunumuzu, kendi dizilişimiz üzerinden e, son antrenmanımızı yapıp ondan sonra maçın e, hazırlığımızı yapacağız. Ama e, ligdeki avantajımız, e, galibiyet serimiz ve deplasmandaki galibiyet serimiz ve kazandığımız puanlar anlamında e, yine hep rekorlara doğru gidiyoruz. O yüzden e, daha yüksek bir şekilde, daha yüksek bir istekle, konsantrasyonla bu maçı kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Biliyorsunuz daha sonra da Perşembe günü A Z Alkmaar maçı bizi bekliyor. Şöyle, biz tabii ki hep maç maç gidiyoruz. Yani her maçımızı kazanmak istiyoruz. Geçen sene de bunu yaptık. Sonunu şampiyon olarak yüz iki puanla bitirdik. Bu sene de her maçı kazanmak istiyoruz. Dediğim gibi rakiplerimiz de bizi yenmek için sahaya çıkıyor. Bu hafta da bu olacak. Yine bizden puan almak, bizi yenmek için rakibimiz sahada olacak. Her maç zor, her maça en iyi şekilde hazırlanmamız lazım. Ama ana hedefimiz tabii ki her zaman maçlarımızı kazanmak. Yani sadece maç kazanmak üzerine odaklanıyoruz. Daha sonra rekorlar geliyor. Burada tabii ki yani futbolcularımızın, taraftarımızın, hepimizin çok büyük payı var. Bunu da devam ettirmek istiyoruz açıkçası. Şöyle dezavantaj olduğunu düşünmüyorum tabii ki. Yani içim sahada oynayacağız ve e, tabii ki oynayanabilecek derecede. Yani son milli maçı gördük, çok kötü bir zemin vardı. E, bu şekilde bir zemin olmayacak tabii ki. E, stat ortamı tabii ki oraya gittikten sonra özellikle ısınmada bu ortama alışmaya çalışacağız. Ama e, hiçbir şekilde yani e, yani bizim bahane yapabileceğimiz bir şey yok ortada. E, sadece sahaya çıkıp kendi gücümüzü, kendi kalitemizi göstereceğiz. Rakibimizi de e, burada tabii ki e, dediğim gibi yani onlar da bizi bekliyorlar, bize alışıyorlar. Kendi sahalarında oynamak tabii ki daha büyük bir avantaj. Ama e, şanslı olduğumuz yer e, Bodrum deplasmanına bu mevsimde gidiyoruz. Yani daha sıcak bir günde de e, gidip orada oynayabilirdik. O yüzden yani mevsimsel olarak e, bizim için bir avantaj tabii ki bu e, bu havada oynamak. Evet, onunla ilgili Hem Yener Hoca hem Icardi, Icardi'nin menajeri, e, hepsi genel olarak bu konu üzerinde e, konuşuyoruz. E, bununla ilgili önümüzdeki hafta net bir karar verilecek. Yani nerede ameliyat olacağına dair. Tabii ki ameliyat çok önemli. Nerede olduğu çok önemli ama devamındaki rehabilitasyon çok daha önemli. E, hepsini en doğru bir şekilde organize etmek istiyoruz. Yani e, onun sahalara dönüşün en e, kısa şekilde olmasını istiyoruz ama e, tabii ki bu sakatlık, yani özellikle sakatlık sonrası ameliyat süreci iki üç hafta beklemek gerekiyor. Şu anda ikinci haftadayız. E, üçüncü haftayı da tamamlayıp ondan sonra tabii ki ameliyatla ilgili net bir karar verilecek. Yani şöyle, e, yani burada doktorumuzun e, söylediği şey e, özellikle yani önümüzdeki yaz biraz daha, yani tabii ki bu gidişat nasıl olur, nasıl devam eder bilinmez ama e, yaklaşık altı yedi aylık bir süreç e, öngörülüyor. Burada da e, yine Haziran, Temmuz, yani yeni sezon daha net, garanti bir şekilde gözüküyor ama e, tabii ki yani bu süreç, tedavi süreci nasıl gidecek ona da bakmak gerekiyor ama yani Yener Hoca'nın öngördüğü, tabii ki burada şey de çok önemli, oyuncunun sağlığı da çok önemli. Yani oyuncunun erken dönmesinden çok e, çok iyi bir şekilde iyileşip en doğru şekilde, en doğru zamanda dönmesi daha önemli oluyor. Ama e, tabii ki Icardi'yi e, özleyeceğiz takımda. E, onsuz olmak, yani sahada onsuz olmak e, hem Galatasaray taraftarı için hem bizim için, takım arkadaşları için e, zor olacak ama e, bu süreci atlattıktan sonra da e, yeni sezona en güçlü şekilde hazırlanacağını düşünüyorum. Ara e, tabii ki özellikle burada kalan oyuncular için hem bir dinlenme hem yeniden hazırlanma şansı veriyor. E, milli takımdaki oyuncularımızın da e, bir kısmı iki maç oynadı, bir kısmı bir maç oynadı. E, oyuncular da döndü, bize katıldılar. E, şimdi bugün tabii ki bazılarını dinlendirdik, rejenerasyon yaptık. E, bir kısmıyla çalıştık. Yarın son antrenmanımızı yapıp e, Bodrum'a gideceğiz. Davinson Sanchez biliyorsunuz e, cezalı olduğu için oynamayacak. E, İsmail Jakobs'un ve Mauro Icardi'nin sakatlıklarından dolayı e, kadroda olmayacaklar. Onun dışında tam kadro e, hazırlandık ve yarın son hazırlığımızı yapıp e, deplasmana gidiyoruz. E, tabii ki Bodrumspor yeni bir takım, e, ligin yeni takımlarından biri. E, şeye de baktığımızda yani e, stat olarak belki e, tabii ki ligde alışık olduğumuz statların dışında bir statta e, oynayacağız. E, zemini bilmiyorum, zemin nasıl olacak. Ama karşımızdaki takım tabii ki özellikle bizim gibi bir takıma karşı e, ellerindekinin en fazlasını yapmaya çalışacaklar. Daha bir arada hazırlandı tabii ki, e, daha bize odaklı hazırlandılar.
Benim de dediğim gibi yarın son antrenmanımızı yapıp biz de kendi oyunumuzu, kendi dizilişimiz üzerinden son antrenmanımızı yapıp ondan sonra maçın hazırlığımızı yapacağız. Ama ligdeki avantajımız, galibiyet serimiz ve deplasmandaki galibiyet serimiz ve kazandığımız puanlar anlamında yine hep rekorlara doğru gidiyoruz. O yüzden daha yüksek bir şekilde, daha yüksek bir istekle, konsantrasyonla bu maçı kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Biliyorsunuz daha sonra da Perşembe günü A Z Alkmaar maçı bizi bekliyor. Şöyle, biz tabii ki hep maç maç gidiyoruz. Yani her maçımızı kazanmak istiyoruz. Geçen sene de bunu yaptık. Sonunu şampiyon olarak yüz iki puanla bitirdik. Bu sene de her maçı kazanmak istiyoruz. Dediğim gibi rakiplerimiz de bizi yenmek için sahaya çıkıyor. Bu hafta da bu olacak. Yine bizden puan almak, bizi yenmek için rakibimiz sahada olacak. Her maç zor, her maça en iyi şekilde hazırlanmamız lazım. Ama ana hedefimiz tabii ki her zaman maçlarımızı kazanmak. Yani sadece maç kazanmak üzerine odaklanıyoruz. Daha sonra rekorlar geliyor. Burada tabii ki yani futbolcularımızın, taraftarımızın, hepimizin çok büyük payı var. Bunu da devam ettirmek istiyoruz açıkçası. Şöyle dezavantaj olduğunu düşünmüyorum tabii ki. Yani içim sahada oynayacağız ve e, tabii ki oynayanabilecek derecede. Yani son milli maçı gördük, çok kötü bir zemin vardı. E, bu şekilde bir zemin olmayacak tabii ki. E, stat ortamı tabii ki oraya gittikten sonra özellikle ısınmada bu ortama alışmaya çalışacağız. Ama e, hiçbir şekilde yani e, yani bizim bahane yapabileceğimiz bir şey yok ortada. E, sadece sahaya çıkıp kendi gücümüzü, kendi kalitemizi göstereceğiz. Rakibimizi de e, burada tabii ki e, dediğim gibi yani onlar da bizi bekliyorlar, bize alışıyorlar. Kendi sahalarında oynamak tabii ki daha büyük bir avantaj. Ama e, şanslı olduğumuz yer e, Bodrum deplasmanına bu mevsimde gidiyoruz. Yani daha sıcak bir günde de e, gidip orada oynayabilirdik. O yüzden yani mevsimsel olarak e, bizim için bir avantaj tabii ki bu e, bu havada oynamak. Evet, onunla ilgili e, hem Yener Hoca hem Icardi, Icardi'nin menajeri, e, hepsi genel olarak bu konu üzerinde e, konuşuyoruz. E, bununla ilgili önümüzdeki hafta net bir karar verilecek. Yani nerede ameliyat olacağına dair. Tabii ki ameliyat çok önemli. Nerede olduğu çok önemli ama devamındaki rehabilitasyon çok daha önemli. E, hepsini en doğru bir şekilde organize etmek istiyoruz. Yani e, onun sahalara dönüşünün en e, kısa şekilde olmasını istiyoruz ama e, tabii ki bu sakatlık, yani özellikle sakatlık sonrası ameliyat süreci iki üç hafta beklemek gerekiyor. Şu anda ikinci haftadayız. E, üçüncü haftayı da tamamlayıp ondan sonra tabii ki ameliyatla ilgili net bir karar verilecek. Yani şöyle, e, yani burada doktorumuzun e, söylediği şey e, özellikle yani önümüzdeki yaz biraz daha, yani tabii ki bu gidişat nasıl olur, nasıl devam eder bilinmez ama e, yaklaşık altı yedi aylık bir süreç e, öngörülüyor. Burada da e, yine Haziran, Temmuz, yani yeni sezon daha net, garanti bir şekilde gözüküyor ama E, tabii ki yani bu süreç, tedavi süreci nasıl gidecek ona da bakmak gerekiyor ama yani Yener Hoca'nın öngördüğü, tabii ki burada şey de çok önemli, oyuncunun sağlığı da çok önemli. Yani oyuncunun erken dönmesinden çok e, çok iyi bir şekilde iyileşip en doğru şekilde, en doğru zamanda dönmesi daha önemli oluyor. Ama e, tabii ki Icardi'yi e, özleyeceğiz takımda. E, onsuz olmak, yani sahada onsuz olmak e, hem Galatasaray taraftarı için hem bizim için, takım arkadaşları için e, zor olacak ama e, bu süreci atlattıktan sonra da e, yeni sezona en güçlü şekilde hazırlanacağını düşünüyorum.
Icardi sahalara ne zaman dönecek, Okan Buruk açıkladı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, sponsorluk etkinliğinde basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Tecrübeli çalıştırıcı, UEFA Avrupa Ligi'nde oynanan Tottenham maçında ön çapraz bağ ve menisküs sakatlığı yaşayarak sezonu kapatan Mauro Icardi'nin ameliyat süreci ve sahalara dönüş tarihiyle ilgili de konuştu. Okan Buruk'un açıklamalarından öne çıkanlar şu şekilde. Ara burada kalan oyuncular için hem dinlenme hem de yeniden hazırlanma şansı veriyor. Milli takımdaki oyuncularımızın bir kısmı iki maç oynadı, aramıza katıldılar. Bazılarını dinlendirdik, bazıları ile çalıştık. Davinson Sanchez cezası nedeniyle oynamayacak, Jakobs ve Icardi sakatlıkları nedeniyle kadroda olmayacak. Ligde alışık olduğumuz statların dışında bir stadyumda oynayacağız. Zemini bilmiyorum nasıl olacak. Karşımızdaki takım, bizim gibi bir takıma karşı ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışacaktır. Daha bize odaklı hazırlandılar tabii ki arada. Son antrenmanı yapıp kendi oyunumuz üzerinden hazırlığımızı yapacağız. Bodrum'daki zeminin dezavantaj olduğunu düşünmüyoruz. Çim sahada oynayacağız. Son milli maçta çok kötü bir zemin vardı. Öyle bir zemin olmayacak tabii ki. Oraya gittikten sonra ısınmada ortama alışmaya çalışacağız. Bahane yapabileceğimiz bir şey yok. Onlar da bizi bekliyorlar. Şanslı olduğumuz yer Bodrum deplasmanına bu mevsimde gitmemiz. Ligdeki avantajımız, galibiyet serimiz, deplasmandaki galibiyet serimiz ve kazandığımız puanlar anlamında rekorlara doğru gidiyoruz. Daha yüksek bir istek ve konsantrasyonla hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Sonra da az maçına hazırlayacağız. Biz maç maç gidiyoruz, her maçı kazanmak istiyoruz. Geçen sene de bunu yaptık ve şampiyon olarak yüz iki puanla bitirdik. Rakiplerimiz de bizi yenmek için sahaya çıkıyor, bizden puan almak istiyorlar. Her maç zor ama ana hedefimiz maçlarımızı kazanmak. Maç kazanmaya odaklanıyoruz, rekorlar geliyor. Bunu devam ettirmek istiyoruz. Icardi'nin nerede ameliyat olacağı ile ilgili karar önümüzdeki hafta verilecek. Ameliyat çok önemli ama devamındaki rehabilitasyon çok daha önemli. Hepsini en doğru şekilde organize etmek istiyoruz. Olabildiğince hızlı şekilde sahalara dönmesini istiyoruz. Sakatlık sonrası ameliyat sürecinde iki üç hafta beklemek gerekiyor. Doktorumuzun söylediği şey önümüzdeki yaz biraz daha. altı yedi aylık bir süreç öngörülüyor. Yeni sezon daha net görünüyor. Oyuncunun sağlığı daha önemli. Erken dönmesinden çok, iyi bir şekilde dönmesi önemli. Icardi'yi özleyeceğiz ancak bu süreci atlattıktan sonra yeniden aramıza dönüp en güçlü şekilde hazırlanacağını düşünüyorum. Tırnak işareti.